Biberleri doğruyorum. Doğuş Beyciğim sizi ocak başına alacağım. Ocakta biraz bir takım
Ben de diyorum bu önlüğü niye giydim ve hiçbir şey yapmıyorum.
gömleğiniz yağ olmasın.
Gömleğim yağlamasın. Yağ olmasın.
Ya tabii de olmasın. Temennimiz onu. Şimdi burada sevgili seyirciler tavamızın içerisine şöyle bakıyorum. Zeytinyağı dökelim istiyorum. Siz de o ben getireyim size.
Zeytinyağı hemen dökelim. Şurada. Bu çiçek yağı mı?
Yok ben size şöyle bak Ege'nin incisi şöyle bir natürel sızma zeytinyağından indirelim ki tavaya.
Ne bu yağı bu? Oo.
Ondan sonra hemen peşinden de
Yeşil zeytinyağı mı bu?
bu
Yoksa saf zeytinyağı mı?
özel bu. İzmir'in meşhur şeyi var ya hani böyle Körfez diye bir yağı var bunların. İzmir'in böyle.
Oo, güzelmiş ya.
Görüyor musun? Bak rengin yeşilliğine bak.
Gerçekten inanılmaz.
Diğer o natürel sızmalara göre daha koyu rengi, daha yeşil.
Çok evet.
Şimdi zeytinyağımızı döktük. Tavuklar hazır şefim. Siz de hazırsanız hemen alalım tavanın içerisine. Hazır mısınız? Bismillah.
Hazırız. Hoppa.
Yavaş yavaş kaşık da getireyim içerisine.
Oh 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 oh. Maşallah oh.
Azıcık ısınalım ya, hava soğudu Türkiye'de. Rahmetli günler geldi. Bahar yağmurları geldi. Allah'ımıza şükürler olsun.
Ben de yaparım da elim ağrıyor. Aynısını yaparım.
Elin ağrıdığı zaman şey olmaz, doğru. Elin ağrır. Buyur güzel kardeşim, siz devam ediverin. Heh.
Çok güzel ya.
Güzel.
Gerçekten.
Şimdi
Oktay Usta, bu hareketi yapabilmek için kaç yıl harcamamız lazım?
ya çok zamana kreplerin içerisine krep dökülüyor.
Tamam.
Sarıyoruz. Sarmaya devam ediyoruz. Ben krepleri döküyorum. Doğuş'um sevgili kardeşim sizden de şarkıyı dinleyelim.
Tamam.
Çünkü yeni albümden şarkılar dinleyelim.
Harika. Tamam.
Fırından da hareketler başladı mı ne durumda bilemiyorum. Hazır mı arkadaşlar şarkımız?
Buhar.
Krebin un ölçüsünü ve malzemelerini de şimdi seyircilerimle paylaşacağım. Dökmeye başladık. Haydi bismillah diyoruz. Şöyle orta boy tavaya bir kepçe dolusu harç, krep harcından döküyorum. Ve görüyorsunuz şu anda ocağın üzerine alıyoruz. Burada ne var? 1,5 su bardağı süt var. 3 tane yumurta var. Bir çay bardağından biraz daha fazla yağ koydum. Çünkü denemede baktım biraz daha yağ ihtiyaç duyuluyor. 3 yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 5 çorba kaşığı un koyduk içerisine. Tuzunu koyduk. Tavaya yapışırsa biraz yağ ilave ediyoruz. Bir yarım çay bardağı kadar daha yağ ilavesinde bulundum içerisine.
Hı hı.
Batırın.
Bir de Oktay Usta böyle hani konuşuyoruz, anlatıyoruz ya mesela.
Buyurun.
Ben mesela denk geliyor bazen. Böyle bırt diye bırt diye gidiyor ya. Anlayamıyorsun abi. Neydi o?
Harcama anlamış değil mi? Tavuğu.
Tavuğu mu? Tavuğu özetleyelim.
Ben anlatayım tavuğu bak şimdi.
Siz hazırladınız. Buyurun.
Bak.
Neler vardı içerisinde? Buyurun.
Şimdi bu tavuğun içinde aslında çok iyi bir insan vardı. Duyguları çok yoğun, iyi niyetli bir tavuktu bu. Ama
240 derecede pişirilecek. Burada da içi patatesli olan krepler şu anda patates ve tavukla dolduruldu ya.
evet.
Yöntemi şöyle bak sevgili kardeşim. Böyle alıyoruz. Burada uzun hale getirdik.
Alıyoruz böyle. Getirdik.
Getirdik. Sonra buradan getiriyoruz, üstüne kapatıyoruz.
Tamamen.
Kapattıktan sonra şurada sıkıyoruz bak bunları. Şurada evet.
Kapatıyoruz, sıkıyoruz.
Çünkü bunları birazdan dilimle keseceğiz. Kestik.
Dağılmaması için.
Evet, dağılmaması için kürdan.
Kapatıyoruz, sıkıyoruz.
Heh. Sonra yanlardaki şu uçlar açık ya.
Tamam.
Oraları içe alıyoruz.
Tamam.
Alalım.
Aldık.
Aldıktan sonra yine aynı sıkı bir şekilde sarıyoruz, sarıyoruz ve hazır hale getiriyoruz. Bak gördünüz mü?
Evet.
Sonra çat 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 2 ya da 3 yerinden kürdanları batıracağız. Böyle lokmalık çat çat. Ama ben lokmalık istemiyorum diyen seyircilerimiz için de alternatifimiz vardır. Çat ortadan ikiye kesebilirler. Bunun üzerine şöyle bir sarımsaklı fesleğenli domates sos dökebilirler. Güzel fesleğenli domates sosla da çok güzel olur.
Mis, mis, mis.